Günaydın canım, günaydın bir tanem. Bugün on Mayıs iki bin yirmi beş. Evet, benim için güzel bir anlamı var. Bir yaş daha aldım. Evet, bugün benim doğum günüm. Ah, kırk üç bitti, kırk dörde girdik. Ve geçmişe baktığımda dolu dolu yaşadığım kocaman bir geçmiş sevdiklerimle beraber ve geleceğe baktığımda ve yakın geçmişe baktığımda sizler benim içimdeki çocuğu büyüten, onu besleyen, onu seven, güzel içerikler çıkartmamı sağlayan, hayat hikayelerinizle, yaşam dinamiğinizle, varlığınızla bana mutluluk katan sizler. Sizlerle o kadar mutluyum ki bir yaş almanın daha onurunu, şerefini, mutluluğunu yaşıyorum. İyi ki varsınız. İyi ki yanımdasınız. kırk dört yaşının zirvesinde sizlerle beraber mutluluğu doyasıya yaşıyorum. Sizleri çok seviyorum. Benim doğum günüm bugün arkadaşlar. Kutlayan herkese çok teşekkür ederim. Bilen bilmeyen herkese çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bütün bugün doğan boğa burçlarının da doğum gününün en içten dileklerimle kutluyorum. Sizi bir boğa sıcaklığıyla muah, kocaman öpüyorum.